Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Her şaşırdığımda veya güldüğümde kostüm alıyorum serimizin dördüncü bölümüyle karşınıza geliyorum ve yine abi bu bölümde de her şaşırdığımda veya güldüğümde oyunun içerisine girip kostüm alacağım. Bu tarzda challenge'lı videoların devamı için de bu videoya en az üç bin like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. E tabii ki videoya geçmeden de önce arkadaşlar her videoda olduğu gibi ilk öncelikle dükkanın en sağından içerik gösteri destek bölümünden ustayı destekleyerek yaptığıma bir emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Ve her zaman olduğu gibi Brawl Stars'ta bizleri en çok şaşırtacak anları ve en çok güldürecek anları da RO Brawl Stars'ın YouTube kanalı üzerinden izleyeceğiz ve kendisinin YouTube kanalı üzerinde arkadaşlar daha bu tarzda bir sürü Brawl Stars videosu var. Bu yüzden daha fazlasını onları izlemek isterseniz de bu videonun açıklama kısmına kendisinin YouTube kanalının linkini bırakacağım diyelim ve seriyi bilmeyenler için de şöyle kısa bir özet geçeyim arkadaşlar. Bu video içerisinde bizleri böyle çok şaşırtacak müthiş anlar izleyeceğiz abi Brawl Stars'la alakalı ve yine aynı şekilde bizleri güldürecek bir sürü de an olacak abi videonun içerisinde ve bizim amacımız da bunların hiçbirisine şaşırmamak veya gülmemek olacak. Herhangi bir şekilde sessel olarak şaşırır veya gülersem veya yine fiziken arkadaşlar işte böyle yaparsam e, mimiklerimle şaşırdım veya güldüğümü belli edersem ceza olarak oyunun içerisine gidip kendime ender bir kostüm alacağım arkadaşlar ceza olarak. Evet, sizlere videonun olayını da açıkladıktan sonra arkadaşlar hemen videoyu izlemeye bir başlayalım bakalım. Tabii ki de bunları yaparken arkadaşlar sürekli konuşmaya çalışacağım ve hani konuşmazsam çünkü muhtemelen başarılı olurum ama konuşurken bir anda bir şeyler gelişirse güle, gülüp şaşırabilirim. O yüzden benim için zor olur. O yüzden aynı zamanda videoyu izlerken e, konuşmaya da çalışacağım full time. Onu söyleyeyim. İki Dynamike ve alan mavili olan oldu. Evet, Bibi gidiyor. Bibi güzel bir gol geldi. Orada Colette'in birazcık hocam e, saçma sapan hareketinden dolayı oldu bu olay. Evet, Buzz ne yapıyor abi orada? Buzz gitti sattı. Edgar geldi. Buzz iki yüz I Q davrandı ve Edgar'ı orada ölüme mahkum etti. Yani üzüldüm hocam. Ya bu videoda şaşırırsam veya gülersem çekiyoruz. Bu arada güzel bir gol. Ama üzülürsem de ekleseydik harbiden üzülmüştüm odama. Gidip kostüm almam gerekirdi. Üzülürsem de ekleseydim oraya. Evet bakalım bu sefer yani son iki videoda bayağı bir kostüm almıştım. Bu sefer şaşırmamaya çalışacağım. Beni daha çok şaşırtacak şeyler arkadaşlar bir anda olan şeyler beni şaşırtıyor. Veya çok müthiş bir hareket görürsem o zaman tepki gösteriyorum. Ee, zaten beklediğim şeyler veya ekranda gösterilen şeylerden de çoğunlukla beklediğim için bir şeyler ekranda böyle ekranın dışından gelen şeylere o, e, çok böyle tepki verebilirim. İşte orada patlayabiliriz. Ya abi üstüne gitti ya. İnanılmaz. Evet ben de burada bu arada istemeden de olsa bir gülmüş oldum arkadaşlar. Çünkü üstüne gitti yani istemsizce bir güldüm abi. E, maalesef ki o yüzden gidip cezamı çekmem lazım. Ama orada da yani üstüne gitmezsin hocam bak. Göre göre üstüne gitti ya. Zorla hani gülümsetti bana ya. Hani gülümsemem bile yasaktı arkadaşlar. Videonun başında belirttim. E, bak abi şurada alıyorsun arkaya doğru gitmesi hiçbir sıkıntı yok. Üzerine gitti oğlum, sen manyak mısın, beni çıldırtıyorsun ya. Abi inanılmaz, bunun böyle olacağını biliyordum ve gülümsedim. Mecburen gidip cezamı çekeyim. Ama hocam yani enayi misiniz abi siz? Bu videoda beni gerçekten e, bitirmek için uğraşıyorlar ya bu oyuncular. Gerçekten hani üstüne niye gidersin ki abi? Gerçekten çok saçma sapan bir olay. Neyse yenilerden varsa bir tane alalım ya. Yenilerden e, yumurta bombası diyor. E, bunu niye alınmıyor? Şu an alamıyormuşuz.
Bu da alınmıyor. Hocam ben almak istiyorum ama. Tamam, burada yüzen trank alalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yüzen trankı ceza olarak girdim aldım hocam. Ama umarım böyle kekolar gelmez daha. Yani beni güldürmezler hocam yani. Umarım güldürmezler. Hocam güldürmeyin ya. Hadi bakalım. Üstüne de atlama yani, mermiye kafa atıyor ya. İnanılmaz gerçekten. Evet, o golü ben de atarım hocam. Sıkıntı yok. Ki attığım videolarda var yani. Usta trickshot yazarsanız bir sürü öyle videolarda golüm var. O yüzden şaşırmadım, bir şey yok. Evet, bu da patlayacak. Bunu da yapıyoruz hocam. Bunda da çok ekstrem bir şey yok. Ne oluyor hocam orada? Güzel bir ulti. Nerede o? Evet, hepsini alacak. Tamam, bu da çok böyle ekstrem bir durum değil. Tabii ki ekstrem bir durum ama beni şaşkınlığa uğratacak kadar ekstrem değil yani. Bunu gördüğümüz şeyler. Şaşırmam için ekstrem, çok ekstrem olayların olması lazım. Az önceki gibi. Veya işte gülmem için çok ekstrem şeylerin birleşmesi lazım. Evet, Bibi'ye bir ve üç de aldı, içlerine girdi Bibi. Helal olsun Bibi. Çok güzel öldün. Ama Bubble, yani üçünü de öldürseydi belki şaşırırdım ama çok da bir şey yok. Abi inanılmaz ya. <laughs> Lan oğlum evlat acısı gibi ya. Üzülsem mi gülsem mi bilemedim. Bak bak şuraya bak bak, bir saniye kalmış. bir sıfır yenik durumdalar arkadaşlar ve bakın şimdi bak skora görüyorsunuz, bir sıfır yenik durumdalar. Ve abi Tera son saniye topu ağlara gönderecek ama maç bitti abi, inanılmaz ya. Oğlum daha yeni aldım kostüm. Böyle olursa batarım. Neyse, yapacak bir şey yok. Ceza cezadır hocam, hemen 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 alalım hocam, buradan girdim. Ender'den seçeceğim, böyle ilk önüme ne düşerse onu alacağım. Şöyle bir bakayım. Ee, düşmüyor hiçbir şey. Çok güzel. Ee, bunu da almışız zaten. Hocam almadığım kostüm yok mu ya? Böyle gidersen Ender kostüm koleksiyonunu tamamlayacağız arkadaşlar, öyle duruyor. Tamam, Grafitali Ender mi lan? Oha be oğlum ya, yapma be. Neyse alalım hemen e, kiti hocam, kiti direkt ben aldım bak. Cezamı çektim. Ama hocam böyle ilginç ilginç şeyler gelmesin lütfen, bak bu durumun, e, bu işin sonu kötüye gidiyor. Daha ilk başta iki tane kostüm aldık yani. Umarım daha bu kadar ekstrem şeyler yaşanmaz ya. Evet, bul gidiyor. Birazcık da arkadaşlar şey yapmam lazım. Yani şaşırmayacağım abi. Nasıl oldu bilmiyorum ama şaşırmayacağım, dur. Çok hakkımı daha başlarda kullandım ya. Şaşırmamam lazım arkadaşlar. Sakinim. Şu an bir hani şaşırma hareketi değil bu bu arada. Hani bir beynime masaj yaptım, bir sakinleşiyorum. Ve hani şaşırmamam lazım. Böyle giderse her dakikada bir kostüm alırsak bu işin içinden çıkamayız. Videoyu on kostümle bitiririz. Batarız. Biteriz yani. Bittim olur yani, anladın mı? Gerçekten biteriz. Abi Colt güzel oynadı. Evet, Colt müthiş oynadı. Tamam, şaşırmayacağım ama. Sıkıntı yok. Oradaki yayıncı şaşırmış ama ben şaşırmayacağım. Sıkıntı yok. Dynamike görüyor musun Dynamike? Güzel hareket. Abi müthiş hareketti bu arada. Şaşırmayacağım ama gerçekten e, ben sevdim bu hareketi. Yani şansının yaver gittiğini söyleyebiliriz ama ilginç bir hareketti. Yani Brawl Stars'ta çok görmediğim bir hareketti o. Zaten şansa da oldu. Ama güzeldi yani. Evet, güzel aldı ama bu şaşırmam için yeterli değil.
Evet, burada Max'i de alıyor. Yani orada Edgar'ı da alsaydı bu arada Allah helal olsun derdim ve gidip ben kendi kendime kostüm alırdım bu arada. Evet. Yani Mortis. Mortis'in hatası hocam. Yapacak bir şey yok. Mortis biraz keto gibi takıldı ve oradan gole yediler. Yani ilginç bir gol. Dyna Master. Dyna ustasıymış. Harbiden Bibi'nin de ustası galiba. Çok güzel kill çıkarttı oradan. Arkada Bubble gitti. Nita'yı da aldı bu arada. İyi oynadı orada. Muhtemelen Colt G G. Yani e, ne oluyor hocam orada? Nasıl oldu lan? Nasıl yani? Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Nasıl olabiliyor oğlum ya? Burada hile var hocam ya. Ben bunu saymasam mı acaba şaşırdım diye. Abi bu nasıl olabiliyor? Ultiyle bayağı bildiğiniz üzerine uçtu yani. Baksana bak bak. Bunu bilenler açıklasın. Tam üstüne uçtu ama alan taraf Colt oldu. Nasıl oldu lan bu? Abi zorla kostüm aldırtıyorlar hileyle hurdayla ya. Ben bunu saymayacağım da yani neyse şimdi. Sayalım mecbur yani, yapacak bir şey yok. Abi ama o nasıl olabiliyor ya? Oğlum bildiğin ultiyle üzerine atladı Crow ve Leon e, şey e, Colt'un yok canlı hala hayatta kaldı. Yani ben anlamadım hocam gerçekten. Harbiden bu videolarda bu serinin içerisinde en çok şaşırdığım an olabilir o, o an yani. Garipti, bilmiyorum. Anlamadım. Harbiden garipti. Evet, buradan bir tane ender kostüm bulmamız lazım hocam. Nerede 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 nerede? Hadi ama bir tane ender kostüm çıksın piyasaya. Hadi, her şeyi almışız ya. Ben bu seride burayı tamamlayacağım gibi duruyor arkadaşlar. Evet, kumdan kale eş. Yani üçüncü kostümümüzü de aldık videoda. Abi benim çok dikkat etmem lazım artık. Bak üç oldu. Rekorum zaten üçtü benim bu seride aldığım kostüm sayısı olarak. E, dördüncü alırsak rekor kıracağız. O yüzden almamam lazım. üçte kalalım. Bence yeter bak, daha videonun başında çok şeyimi tükettim ya. Abi gerçekten çok kötü ya. Ama çok ilginç şeyler çıktı bu videoda karşıma. Gerçekten duramıyorum şaşırmamaktan ziyade. Burada bir şey yok hocam ya. Gül, efekt, efekt vermeyin arkadan oğlum. Benim de gülesim geliyor bak. Gülmemem lazım. Efekt vermeyin arkadan ya. Yani evet. Bütün mayınlara da basmak için itinayla uğraştı Kral Stu ve hepsine bastı, helal olsun gerçekten müthişti. Evet, oraya gitti öldü. Yani belliydi. Mortis oradan bir trick shot yapacak galiba. Şaşırmayacağız veya gülmeyeceğiz. Garip bir şey yaparsa da evet. Yani ilginçti gerçekten ama şaşırmayacağım artık, yeter. Tepki vermiyorum ben. Tepki gerçekten vermiyorum. Hiçbir tepki vermeyeceğim abi, gerçekten yeter. Gülmeyeceğim. Adam oraya sıkıştırdı. Adam naneyi yedi hocam. Gitti bütün gazın içine gitti orada. Naruto. Naruto düştü Naruto. El Primo iki yüz I Q'yu kullanırsak, beynimizin tamamını kullanırsak ne olur adlı çalışması atamayacak bence. O yüzden sakinim. Atamayacak, atamayacak, atamayacak. Ben biliyorum atamayacağını. Biliyorum atamayacağını. Biliyorum, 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 biliyorum. Ben biliyorum abi. Öyle dalga geçersen olacak olay budur hocam. Atamayacağını biliyordum ve ne oldu? Atamadı. Evet. Nita kaçıyor. Aldı. Helal, güzeldi. Edgar gününü görmüş oldu. Orada ne oluyor? Hepsi birden patladı. Stu atamaz gibi geliyor. Atıyormuş demek ki yani. Göstermediklerine göre atmış golü. Evet, orada Byron'dan iyi bir oyun.
Şu an birazcık kendime geldim ya. Birazcık tepki vermemeye başlayınca devamı da geliyor bu arada. Yani bir kere ipin ucu kaçınca ipin ucu iyice kaçıyor ama bir kere ipin ucunu sağlam tuttuğunuzda sağlam tutmaya devam ediyorsunuz. Şu an olduğu gibi mesela gülmüyorum bayağıdır veya şaşırmıyorum. Güzel. Evet, o baba onu öldürecek arkadaşlar. Sakiniz. Sakiniz. Baba biliyoruz. Biliyoruz. üç tane kostüm aldım. Dördüncüyü almam. Zaten bittim. üç tane kostüm videonun üç dakikasında nedir? Dakikada bir kostüm mü alacağım? Video on beş dakika olsa on beş kostüm alırım ya, anladın mı? Bu işin içinden çıkamayız. Evet. Şaşırmıyoruz. Oradan atamayacaklar. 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 Şaşırmayacağım. Ya biliyorum abi ben Mortis işte gördünüz. Mortis adama golü attırtmadı. Bıraksaydı top gol oluyordu. E, Dynamike herkesi satacak orada abi. Şaşırmayacağız ama. İkisi de aynı anda ölmedi bu arada. Dynamike bence daha önce öldü. Şaşırılacak bir şey yok. Bence Shelly... Aa yok, mavi taraf Bo. Bo alacak hocam. Evet. Tak, bitti, geçmiş olsun. Güzeldi. iki yüz I Q. iki bin yıl sonra. Evet, iki bin yıl sonra yine birisi geliyor mayına. Bu da çok güzel taktiktir arkadaşlar yani gerçekten. Evet. Güzel taktiktir hocam. Evet, yine bir bubble olayı. Bu serinin ilk videosunda bubble'lardan dolayı iki kostüm falan almıştım. O yüzden e, hatta ikinci videosunda yine bubble'dan dolayı bir kostüm almıştım. O yüzden bubble'lara karşı dirençliyim. Bubble gördüğümde artık ne gülüyorum ne şaşırıyorum. Bubble'lara karşı dirençliyiz. Bubble'lar bana en az üç kostüm aldırttı bu seri boyunca. O yüzden bubble'lara karşı artık ne gülüyorum ne de ağlıyorum hocam. E, pardon, ne de şey oluyorum. E, ağlıyorum ne ya. Artık ben bu seriyi ağlıyorum mu da dahil etsem mi acaba ya? Çünkü gerçekten bazı pozisyonlar veya üzülüyorum tarzında bir dahiliyet mi yapsam? Ekstra bir e, challenge mi eklesek bu videoya, bu video, bu serilere bilemedim. Çünkü gerçekten bazı pozisyonlar öyle pozisyonlar. Üzülüp ağlanacak pozisyonlar yani. Mesela orada Mortis'in topu tuttuğu pozisyon, adamın yerine ben üzüldüm yani. Evet, vuramıyor. Yavaştan da Genie canını dolduruyor ve çektiği anda da işi bitiriyor. Güzeldi. Yani Gale kendi aksesuarının kurbanı oldu. Tam kafaya attı lan adamın. Ba- yani kafayı var ya, Tick'in kafasına, adamın tam kafasına patlattı yani. Evet, on üçlük Edgar ta başa dönüyor. Abi on üçlük Edgar'sın. Gitsene Shelly'nin üstüne. Gitseydin, korkmasaydın alırdın şu an. Ama şimdi işte o gazların içinde ölmeye hak ettin hocam. Yapacak bir şey yok. Korkanın çocuğu olmazmış. Öyle derler.
Totally deserve that.
Bu bir atasözüdür. Korkanın çocuğu olmaz hocam. Yapmayacaksın o hareketi. Korkmayacaksın, dalacaksın. Sen Shelly'sin yani. Bu arada şaka maka nazar değmesin. Hocam ne gülüyoruz ne şaşırıyoruz yani baba. Şu an iyiyiz. Kaç dakikadır düzelttik kendimizi. Umarım videonun sonuna kadar da bu şeyi koruyabilirim. Göreceğiz. Yani öyle bir durum. Ee, şaşırmak yok arkadaşlar kısacası. Mandy şansa bala uzun mesafeli bir ulti attı. Şansa bala birisini aldı. Evet, Colt'u görüyoruz. Colt'tan taramalı atışları geliyor arkadan arkadan. Birinci kill. Colt'tan ikinci kill. Colt Daryl'ı da alacak mı?
Evet, Daryl'ı da aldı. Topu da gol, yani aksesuar da açtı. Sol tarafa bence gol atar aynen aksesuarla. Baba biliyoruz, şaşırmak yok. Baba biliyoruz, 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 sıkıntı yok. Evet, Dynamike üçünün arasına attı ve gol de olmadı arkadaşlar. Şaşırmayacağız. Beni o tuzağa düşüremezsiniz. İyi gidiyoruz. El Primo bence aksesuarını da kullanıp gol atar gibi geliyor. Arkaya attırır birine. At. Biliyoruz abi. Baba biliyoruz ya. Eski profesyonellerden kim kaldı? Beni mi tuzağınıza düşüreceksiniz? Hayırdır? Atamaz. Evet, atamadı yine. Biliyoruz ya, biliyoruz, biliyoruz. Burada ne olacağını tahmin edemiyorum. Büyük oyundu galiba bu. Ama büyük oyunda niye şaşırayım ki? Yani muhtemelen Tarete mi ölecek? Yo. Evet, Tarete öldü. Yani bunu da tahmin ettik sayılır. Evet. Şeyle kaçıyor. Bak abi aç gözlü değil. İkisini birden vuracak muhtemelen. Sanki. Evet. İkisi de aynı yere kaçtı ve ikisi de roketin gideceği yöne kaçtı. Yani ikisi de ölüme gitti diyebiliriz. Golü de attı. Güzel gol. Birazcık şansa bir gol ama onu da söyleyeyim. Leon in the lead. Evet, Piper görünmez adamı bile vurdu oradan. Güzel. Bunlara da alışığız hocam. Alışık olmadığımız şeylerle gelirseniz şaşırtırırsınız. Nani oh my wa. Evet, orada birisi saklanıyor, bence onu vuracak. Rastgele şansa. O yok, ikisini birden vurdu. Bu daha basit yani, bunun neyini şaşırayım ki? Hepsini yiyecek ve ölecek yani, evet. Yani neye şaşırayım anlamadım. Şaşırmayacağım. İlk baştakiler çok kötüydü ya. Harbiden var ilk baştakiler. Ya başta belirttim ya arkadaşlar. Mimiklerle de şaşırmayacağım veya e, gülmeyeceğim. Mimiklerimle de hani şu da olmayacak veya bu da olmayacak gibi. Yani ne mimikler ne de sessel anlamda ne de fiziki anlamda kısacası. Şaşırmayacaktım. O yüzden ilk başlarda birazcık mimiklerle de şaşırdığım oldu. Sessel anlamda da oldu ve ilk başlarda güzel şaşırılacak veya gülünecek şeyler vardı. Beni birazcık tuzağa düşürdüler. Üç kostüm aldırttılar ama bak ondan sonra bir şey geldi kendime. Bir aydınlanma yaşadım ve daha ne şaşırdım ne güldüm hocam. İyi dayanıyoruz şu an. Videonun bitimine kadar da bunu koruyacağım ve üç kostüm yeterli. Yani yapacak bir şey yok. üç kostümü aldırttılar ama dördüncü kostüme izin vermeyeceğim. Buradayım. Ne şaşırıyorum ne gülüyorum. Bak sürekli de konuşuyorum. Susmuyorum da yani bir de. Evet. Ne oldu anlamadım. Anlamadım Arden. Shelly alır. Edgar güzel kaçtı hocam. Bravo. Arden iyi Edgar oyuncusuymuş. Tam ulti zamanında güzel kaçtı orada. Ve kurtardı takımını. Kendini pardon. Gol geliyor. Trick shot. Colt birazcık bakkala gitmiş olabilirsin be kral ama gülmeyeceğim. Şaşırılacak zaten bir şey yoktu. Her zaman yaptığımız şeyler hocam ya. Burada Stu alacak gibi, evet aldı. Mavi taraf her zaman e, böyle şaşkınlık yaratacak şeyleri yapan taraf oluyor arkadaşlar. O yüzden mavi tarafa dikkat edin. Bak mesela burada bence Penny'e dikkat edin. Penny direktmen bitirdi. Oradan da birazcık bildiğimiz için bu tarz videoları atamayacaklar bence. Atamayacaklar, şaşırmayacağım, sakin ol.
Yani işte baba biliyoruz ya. Biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz yani arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok, biliyoruz. Bence burada mavi taraf şeyi pat diye patlatacak bir tane ve evet beklediğim şey. Yani evet. Diyor ki videoyu beğenip kanala abone olanlar herkese diyor Ziggy çıkar umarım diyor ve ben de arkadaşlar diyorum ki evet bu kanala abone olup like atan herkese umarım Ziggy çıkar diyorum ve ben bir Brawl Stars bölümünün daha bir Brawl Stars gülersem ya da ağlarsam kostüm alırım bölümünün daha sonuna geliyorum. Dördüncü bölümümüzdü ve dördüncü bölümde de bir önceki bölümde olduğu gibi yani üçüncü bölümde olduğu gibi üç kostümle videoyu tamamlamayı başardım arkadaşlar. Ya da bu başarı değil aslında bakıldığında. Hani bittim de diyebiliriz abi. üç kostümü daha ilk üç dakikadan almıştım. Onun sonrasında gerçekten bir başarı yakaladım ama ilk üç dakika gerçekten rezildim ve ilk üç dakikada üç kostüm aldım. Rekora doğru gidiyordu kostümler ama sonradan bir toparladığımı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım bir sonraki serinin diğer bölümünde hani hiç kostüm almadan tamamlarız artık, o serinin diğer bölümü geldiğinde göreceğiz. Ama videolar giderek zorlaşıyor. Ro da yani daha çok şaşırtacak ve güldürecek şeyler buluyor. Umarım bir sonraki bölümde daha fazla kostüm almayız diyerekten bu temenniyle bir videonun daha sonuna geliyorum. Umarım bölümü izlerken keyif almış eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Başka da Brawl Stars bölümünde görüşecek. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.